Mim denkleminin ilk elemanı Barbie'yi bugün önceden izleme fırsatımız oldu. İlk olarak filmin ana konusundan bahsetmem gerekirse, kendi dünyalarında mükemmel ve mutlu bir şekilde yaşayan ve kendi dünyalarından çeşitli sebeplerden dolayı bildiğiniz bizim yaşadığımız gerçek dünyaya yolculuk ediyor. Karakterler gerçek dünyaya geçiş yaptıktan sonra feministlik, ataerkillik ve feminazilik konularının üzerinde durularak bir takım olaylar film içerisinde gelişiyor. İzlemesi her ne kadar keyifli ve yüksek bir tempoya sahip olsa da, özellikle senaryo açısından objektif olmak gerekirse çok basit ve iyi olmayan bir film. Filmi izlerken bazı noktalarda çelişkiye düşüp bu nasıl olabilir şimdi? Bu nasıl gerçekleşti, mantıken olamaz ki tarzı soruları kendinize sorarken buluyorsunuz. Filmin ana konusundan bahsederken de söylediğim gibi, film sürecinde bildiğiniz feminizm, ataerkillik ve feminazi hakkında fazla bir şekilde hem erkek hem kadın tarafını çeşitli yerlerde savunarak sosyal mesaj vermek isteyen bir reklam filmi izliyormuş gibi hissediyorsunuz.